Ama biz zaten 9500 geçiyor. Normalde fabrikalar
Yukarıya doğru soldurmaya gerekiyor çayın tam soğuması. 6 saat önce alırsanız
Alttan geçiyor değil mi? Alttan geçiyor. Sayın Bakanım mecbur şey oluyor.
Bu tür tesisleri yıllardan beri bu bölgelerin beklediğini biz biliyoruz. Biz bu iki tesisimizle, iki fabrikamızla birlikte fabrika sayımızı da 47'den 49'a çıkarmış olduk. Her birinin 100 ton kapasitesi var. 200 ton ilave bir kapasite anlamına geliyor bu. Tabii ki sadece burada özellikle organik çay üretimiyle ilgili 2000 civarında bir üreticinin bu manada ürettikleri çayın da alımı yapılmış olacak. Bu tesisler yıllardan beri beklenilen tesislerdi. Geçtiğimiz yıl bu çayla ilgili değerlendirmeleri yaparken bu iki tesisin mutlaka bir an önce hayata geçirilmesinin hem sektöre hem bölge üreticilerine hem de Rize'mizin ekonomisine olumlu katkısının olacağını düşündük ve bir yıl gibi kısa bir sürede de gördüğünüz şekilde bir eser ortaya çıkmış oldu. Şu görmüş olduğunuz alan 27.500 metrekarelik bir alan ve bunun 14.500 metrekarelik de bir kapalı alanı var. Her birinde de, her bir tesisimizde de 200'er kardeşimizin istihdam edileceğini düşündüğümüzde İstihdam boyutu bir taraftan. Bu çayların buradan alınıp diğer fabrikalara nakli konusu yine ikinci bir zahmetti. Tabii ki onun getirdiği bir de maliyet vardı. Ama şimdi bu bölgenin çay üretimi ve üretilen çayları bu fabrikada bu 200 kardeşimizin istihdamıyla birlikte inşallah katma değerli hale getirilecek ve bu çaylarımız ambalajlanacak, paketlenecek. Daha sonra da çay satış noktalarımıza, gerektiğinde de yurt dışına ihracat imkanı olacak. Rize'miz için çay olmazsa olmazı ve Rize ile adeta ismi cismi örtüşen bir ürünümüz. Bu kaliteli, bu nitelikli üretimi yapan başta üreticilerimiz olmak üzere ben gerçekten bütün üreticilerimize şükranlarımı sunuyorum. Çünkü bizim çayımızın üzerine çay yoktur desem bu mübalağa olmaz, bu bir hakikat. Ve de tesis olarak da Çaykur'umuzun şuradaki bu üretimi de bu alanda bir numara. Ben bütün ÇAYKUR ailemize, burada emeği geçen bütün siyasilerimize, tabii ki en başta Sayın Cumhurbaşkanımızın bu talimatlarıydı. Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyorum. Rize halkı adına şükranlarımı sunuyorum. 3 sektör buluşmasını 43 ilimizde gerçekleştirdik. Devam edeceğiz. İl binamızda da sanırım bir buluşmamız var.